Yo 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 gidiyor bu böyle. Yo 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 aman yo yo yo. Cadde kızı olabilirim belki ama bu rap yapmamı engellemez. Topuklu giyiyor da olabilirim belki. Ayaklarım üstünde durduğum sürece her şey güzel. Ama genelde yere düşüyorum. Bunlar biraz istisnalar. Ay kaideyi bozmaz istisnalar. Sagopakojmer. Kojmer değil, Kajmer, kalp. Okey. Yo. Benim rapim silahımdır. Mikrofonum her şeyimdir. Mikrofonum olmasaydı ne yapardım? İnce çubuklu mikrofon ses kaydım. Yo sesime bayılanlara buradan kalp. Resimlerimin hepsi for onlar. Abonelerime buradan da kalp. Yo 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 dostum. Yo aman iyi ki de rap var. Benim için rap her zaman en önde. Ya rap olmasaydı pop dinleyenleri ne yapacaktık? Rap bence en iyisi. Yavaş söylemek zaten en iyisi. Cezayı hanginiz anlıyor? Şahsen ben onu hiç anlamıyorum. Ay bazen bakıyorum oha falan olmuşum. Ay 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 rap demek harika bir şey. Bu videoyu çekerken zaten harikalığım yine gözler önünde. Yo dostum ben iyi ki varım. Yo dostum sen iyi ki varsın. Rap demek bence hayat demek. Rap demek bence her şey demek. Yavaş söylüyor olmam neyi değiştirir? İçimden geleni söylüyorum. Kime ne girebilir, kime ne çıkabilir? Ay bilmiyorum, ben sadece rapimi yapıyorum. Güzelliğimden yine ödün vermiyorum. Beni kıskanan rapçi arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Rap'i bana bırakın, gerisini düşünmeyin dostum. Herkese teşekkürler, beni dinleyen herkese. Rap kesinlikle harika bir şey. E, zaten ben Kadıköy'ün Fame'i olduğum için hani kendime bir mahlas düşünmedim. Direkt Sena Özavcıyım ben yani. Ee, ve fotoğraflarım zaten üç yüzden aşağı beğenen falan yok. Öyle mükemmel, öyle hani favori bir kızım ben zaten. Herkes beni tanıyor biliyorum. Ha, güzelliğimle özellikle çok tanındığımı zaten biliyorum. Bu kadar yeter bence. Bu şarkıların da Top on listesinden e, en baş inmeyeceğini de biliyorum. Teşekkürler. Beni dinleyen herkese çok teşekkürler.